Ben de yardımcı olabilirim.
Peki veya buyurun siz tutun. Herhangi bir lokmayı ağzımıza aldığımız zaman kan şekerimiz yükselir. Yani ağzımızda lokma varken bile kan şekeriyle beraber insülin de yükselir. Ve 2 saat sonra insülin de kan şekeri de düşer. 3,5-4 saat bu kişiye göre fark eder. 4 saatten sonra eğer hiçbir şey yemezsek leptin denilen bir hormon salgılanır. Bu işte metabolik olarak vücutta depo edilmiş yağlarımızın enerji olarak kullanılmasını sağlayan hormondur. Sık sık yersek bu hormonun salgılanmasına engelliyoruz. O yüzden kilo alıyoruz.
Gece uykuda peki?
Evet, gece uykuda leptin denilen hormon gece en çok sabah 2 ile 5 arası salgılanır. İşte 12'de yatarsak ve de gece rahat uyursak ve de yatmadan 4 saat önce hiçbir şey yemezsek o zaman leptin hormonu da salgılanmasına müsaade etmiş oluyoruz, sağlamış oluyoruz ve onun için de uyuyarak dahi kilo verenler, yağları eriyenler var. Benim hastalarım var, iki hastam yani bu olayı bilmeden doğal olarak dediler ki hocam ben uyuyarak kilo verdim. Yani sonra bu bilimsel olarak gösterildi ki hakikaten uykuda leptin hormonun salgılanmasına bizim müsaade etmemiz, olanak sağlamamız lazım.
Çok ilginç. Peki Sayın Karatay, siz önem veriyorsunuz. Kırmızı et diyelim. Kırmızı ette de çok tartışma var. Kırmızı et yemeyin, balık yiyin diyenler de var. Ne düşünüyorsunuz kırmızı et hakkında? Bir de yurt dışından da artık etler geliyor.
Tamam. Şimdi tabii kırmızı etleri de, kırmızı et derken bir potaya koyamayız. Kırmızı et yemeyin lafı Amerika'dan çıkmıştır. Amerika'da yalnız sığır yenir. Sığır eti yenir, bufalalar vardır. Ve bunlar bütün hormonlarla büyütülmüştür. Onlar yalnız başka et yemezler. Bizim ülkemizde bambaşkadır bu. Kuzu yeriz, koyun yeriz, biz sığır yemeyiz. Sığır kıyması yeriz şu kadarcık. Hiç kıyas edilmemesi lazım. Yani Amerika'nın etiyle bizim etimiz katiyen kıyas edilmemesi lazım. Şu şekilde diyeyim, bizim ülkemizde dahi yetişen, batıda yetişen hayvanla, diyelim ki Biga'nın kırmızı etiyle, Biga'da yetişen hayvan kırmızı etiyle Van'da yetişen hayvanın kırmızı eti arasında bile lezzet farkı vardır.
Değil mi?
Çünkü o doğanın dan beslendiği zaman o doğanın içindeki mineraller, topraktaki mineraller, otların bile farkı vardır. İklim değişikliğinin bile farkı vardır. Onun için bizim ülkemizdeki etler sağlıklıdır. İşte kuzu eti, tamam pahalı, ben ona bir şey demiyorum. Fakat kırmızı eti konuştuğumuz için kuzu eti, koyun eti, dana eti ve bizim yediğimiz şeklinde biz çünkü etleri pişirerek yeriz. Yani tencere yemeği yaparız. Amerika'da tencere yemeği yoktur. Veya efendim İngiltere'de tencere yemeği yoktur. Yani onu ben vurgulamak istiyorum. Onun için kırmızı et bizim ülkemizde zaten çok tüketilmiyor.
Evet.
Yani bazı bölümlerde kurbandan kurbana yeniyor. Kırmızı etin zararlısı doğru değildir. Peki balık veriyoruz.
Kırmızı et niye verilmiyor? Kolesterol var diye verilmiyor değil mi?
Evet.
Ama balık ve tavukta da kolesterol var. Beyaz diye kolesterolü az diye bir şey yok.
Evet.
Ve tavuk göğsü yeniliyor ve hiç alakası yok.
Light deniyor.
Onlarda da kolesterol var.
Evet.
Bütün hayvanların hücrelerinde kolesterol var. Yani herkese tavuk tavuk yiyin diyor. Dünyanın kolesterolü o zaman eğer kolesterol tehlikeliyse.
Zararlı mı peki?
Hür tavuk olması lazım, serbest tavuk olması lazım.
Zararlı bir şey mi kolesterol?
Yani gıt gıt gıdak köyde büyümüş tavuk olması lazım.
Köy tavuğu olması lazım.
Köy tavuğu olması lazım. Yoksa öbürleri suni gıdalarla beslenenler hakikaten sağlıksız. Ama zaten kolesterol olduğunu ben söylüyorum. Yani kırmızı etle onların arasında kolesterolden az diye bir şey yok.
Hı hı.
Demiri yok. Demiri az kırmızı olduğu için.
Hocam sanki keramet köyde gibi gözüküyor ama bakıyoruz <laughs> yani köyde yaşayan hanımlarımıza bakıyoruz, onlar çok zayıf gözükmüyor.
Keramet köyde tabii. <laughs> Ama onlar tabii devamlı her gün yemiyorlar. Yedikleri biliyorsunuz, açtıkları börekler ve şeyler.
Evet.
O bakımdan onlar, evet.
Evet. Evet. Peki hocam şimdi çok son dönemde moda olan ani yağ kaybetmeye yarayan aletler, bir takım teknoloji de çok gelişti, bir takım ilaçlar var. Vücuttan ani yağ atılması nelere sebep olur ve vücudumuza hangi vitaminler ve yağlar faydalıdır? Örneğin omega 3 ve 6 dediniz ama 6 daha zararlı değil mi?
Altı olmaz. Altı ve altı hakikaten zararlı.
3 gerekiyor.
Çünkü şimdi bir kere vücuttan ani yağ azalması diye bir şey olamaz. Yani o tamam belki estetik olarak birden inceleriz ama bakın vücuta birikmiş olan bu yağlar artık gösterildi ki bunlar endokrin bir organ. Ve bu yağlar 20'ye yakın hormon üretiyor.
Hı hı.
Bu hormonların içinde zararlı hormonlar da var, faydalı hormonlar da var.
Hı hı.
Onun için vücuttan bu kadar yağ almak veya çıkarmak birdenbire doğru değil. Önemli olan bu yağlanmanın temelinde yatan sebebi ortadan kaldırmak.
Hı hı.
Bunun için ben bu kitabı yazdım. Bu kitabı kaleme almamın sebebi o.
Hı hı.
Çünkü bunlar önlenebilir. Ama bu yağların çıkardığı hormonların yaptığı hastalıkları ben size sayayım. Bir kere şişmanlıkla başlıyoruz. Tansiyon yüksekliği, kalp krizi, felç, Alzheimer, unutkanlık, kanser, bütün bunların yapan hormonlar üretiliyor. Ve bu hormonlar aniden vücut buna kendini adapte ediyor sağlıklı kalmak için.
Hı hı.
Aniden vücuttan çekildiği zaman tehlikeli.
Hı hı.
Yani ben ona karşıyım.
Hı hı.
Çünkü çok gerekiyorsa belki yapılabilir ama hiç sanmıyorum. Ben metabolik olarak metabolizma bozukluğu devam ettiği sürece hiç buradan ümit etmesin insanlarımız ki iyiye gidiyorum diye.
Hı hı. Peki hangi vitaminler kilo vermemize yardımcı olur?
Hiçbir vitaminin tek başına böyle bir şeysi yoktur. İnsan vücudu bir okyanus gibidir.
Bütün vitaminler de ve bütün mineraller de her biri dengeli olarak vücuda girmelidir.
Evet.
Tek başına bu verdik indi, bir tek şunu yedim zayıfladım. Böyle bir şey olmasına imkan yok. Hareketsiz olan herkesin vücudunda mutlaka yağ birikmesi olacaktır. İşte erkeklerimizde görüyoruz, buralarda hanımlarda da biraz biraz, hanımlarda işte şimdi daha genç yaşlara indi, selülitlerin başlaması insülin direncinin başladığını gösterir.
Evet. Evet, evet.
İnsülin direnci hallolmadan kilo verip verdiğimiz kiloda kalamayız.
Peki bu insülin direnci çok önemli. Elbette kişi her birey kendine özel bir diyet uygulamalı, sağlık durumuna göre değil mi?
Tabii, tabii.
Değerlerine göre. Fakat siz örnek olarak